Şu an cebinizde 50 bin liranız var.
Ay ne diyorsunuz?
Evet.
Çok güzel şeyler söylediniz.
Şu an 50 bin lirayı kazanmış durumdasınız ve 100 bin liralık soruyu açtırma hakkını kazandınız efendim aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim. Açalım Kenan Bey, açalım.
Yalnız bu arada İngilizleri iyi tanıdığınızı öğrenmiş olduk Hamide Hanım.
Ben ya biliyor musunuz Kenan Bey? Ben insanların örf ve adetlerini, ırklarını, bu benim hobilerim biliyor musunuz? Her ne kadar Türkçe konuşmayı seviyorsam başka ülkeleri, onların adetlerini, örflerini falan. Yani çok merak ediyorum, araştırıyorum. İrland, İsland, oraları görmek istiyorum. Oraları görmeden önce İngiltere'yi göreceğim tabii ki. Ben bir...
İngiltere'de bulundunuz mu hiç?
Yok hayır bulunmadım ama ben şu hareketi çok yapıyorum. Kraliçe Elizabeth var ya, şu el sallaması var ya onun.
Evet.
Ben Kraliçe Elizabeth'i seviyorum. Şöyle hep el sallıyorum. Onun simgesidir bu. Yani seyircilerimizi böyle el sallayabilir miyim? Evet.
Tabii ki efendim, buyurun.
Evet, Kraliçe Elizabeth gibi İngiltere'yi de seviyorum. Ya İrland, İsland'ı seviyorum. Şimdi İngiltere'yi biraz daha fazla seveceğim.
Tebrik ediyorum.
Görelim. Evet.
Tebrik ediyorum Hamide Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Devam ediyoruz. Sırada 9. sorumuz var. Değerli izleyenler, 100 bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Evet.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık arttırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır? Çok ilginç.
Bir soru ve üzücü bir soru.
Evet ve çok üzücü bir soru.
Evet yani.
Tekrar okumak istiyorum.
Evet lütfen.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık arttırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır?
80 yılı, 80 yılı.
A. Danimarka, B. Norveç, C.
Oh.
İSVİÇRE, D.
Oh.
Belçika.
Kenan Bey.
Herhalde size sorsak bu dört ülkeden beklemezdiniz, değil mi?
Ama evet, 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 evet. Bunlar yani, bunlar Avrupa ülkeleri yani.
Evet.
Bunlar 1980 bana şöyle Orta Doğu, Uzak Doğu'dan cevaplar gelmiş olsaydı hadi o diyecektim. Çok, evet, çok şaşırdım.
Şimdi acaba o programın başında bahsettiğiniz sevgiye dair bir konuşmanız vardı.
Efendim?
Sevgiye dair programın başında bir konuşmanız vardı.
Evet, evet.
Acaba oraya mı geldik?
Hani siz dediniz ya, bizim içimizde başka bir sevgi var, insana olan bir sevgi var.
Evet, evet. Evet, evet. Ay, evet, tabii ki var, evet.
Yani ırk, renk, din ayırt etmeden.
Hı hı, hı hı, evet.
Fakat Avrupa'da bunu biraz eksik görüyorum demiştiniz ya.
Ay, çok teşekkür ederim, anladım.
Şimdi sanki oraya mı geldik?
Evet, evet tabii ki geldik. Çok da güzel geldik. Çok şaşırdım biliyor musun?
Ben de şaşırdım açıkçası.
Şaşırdım, üzüldüm ve utandım. Bu sorudan Kenan Bey.
Evet, İnsanlık adına utandınız.
Hepsi aynen öyle, aynen öyle. Ve 1980 diyoruz, diyor soru. Yani Danimarka, Norveç, Belçika. Ya Avrupalılar alkolü seviyorlar. İsviçre'yi. Ya şimdi Kenan Bey, yani çekilsem 50 bin lirayla eve gideceğim değil mi? Yani 50 bin lira tamamdır, garantidir. Bu soruya cevap vermesem.
Evet efendim, yani
Evet ama biraz düşünsem.
lütfen, lütfen yani bence üzerine yani bu normal bir sorunun ötesinde başka bir bilgi bence üzerinde birazcık durup konuşmamız iyi olacaktır.
İsveç. Çünkü durayım mı? Evet. Bence evet.
Sonrasında isterseniz çekilirsiniz, 50 bin lirayla ayrılırsınız.
Evet. Evet. 50 bin. Evet. İsviçre'yi elemek istiyorum.
Torunlarım var dediniz değil mi?
Efendim?
Torunlarım var dediniz değil mi Hamide Hanım?
Evet, 3 tane. Evet. Hı hı. Emir'le Ömer'im var. İkizler. Bir de Leyla'mız var. Evet. Hı hı.
Şimdi insan belki öncesinde biz sadece çocuktuk, ebeveynlerimiz vardı. Fakat kendi çocuklarımız olmaya başlayınca çocuklarla ilgili herhangi bir haberlerde veya sorularda insanlar çok daha hassas oluyor ve o empatiyi kurunca gerçekten kötü hissediyorsunuz.
Ya çok.
Ve az önce söylediğiniz gibi insanlık adına insanın utanası geliyor. Böyle bir şey 1980'lere kadar nasıl olabilir?
80 yıl, evet.
Ve yani Avrupa'nın göbeğinde
Evet, 40 yıl yani 40 yıl değil mi? 40 yıl tabii ki.
biz hep Batı medeniyeti deriz ama tabii o medeniyetin böyle tarafları da var maalesef ki.
Evet. Ya Avrupalıları çok iyi tanıyorum biliyor musunuz? 50 yılımı verdim.
Siz içinde yaşadınız efendim. Biz bilgi olarak biliyoruz, siz birebir tecrübe ettiniz.
Ben halen de
Bizden çok daha iyi biliyorsunuz.
onların ruhlarını, hislerini, duygularını 10 dakika konuşayım. Onların künyesini size söyleyebilirim. Bu kadar da insanları tanıyorum, insanları kendime de güveniyorum. Yani burada bir Almanya yazsaydı benim için cevap biraz daha kolay olacaktı biliyor musunuz?
Almanya mı derdiniz?
Evet, evet. Avusturya kafamı çok karıştırırdı. Avusturya Avrupa'nın en farklı bir ülkesidir. İsviçre ile Avusturya, bu iki ülke çok farklıdır. Yani tabii ki.
İsviçre'de mi öyledir?
Tabii ben evet İsviçre'ye gittim, gördüm, biliyorum. İsviçre'de öyle, bilmiyorum, bu sorunun cevabını siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Ben İsviçre'ye yani asla İsviçre demek gelmiyor içimden. Danimark, Danimark, also Danimarka.
İsviçre'ye gittim gördüm dediniz. Yani İsviçre'de pozitif şeyler mi gördünüz? O yüzden İsviçre demek istemiyorum diyorsunuz.
İsviçre'yi ya şöyle, ya bir ülkeyi, bir insanları tanımanız için orada çok kalmanız, çok yaşamanız lazım. Yani 2 gün kaldık. Ondan sonra birkaç yıl sonra tekrar gittim. Yani İsviçre'yi güzel ve temiz bir ülke olarak algıladım. Yani bir kaliteyi yakaladım orada. Bir güzelliği, bir temizliği yakaladım orada. Atıyorum size Kenan Bey, yani bir garsonun size servis yapışı bile İsviçre'de farklı. Yani İsviçre'nin eğitimi falan da çok farklı biliyor musunuz?
Hmm.
Yani çok isterdim torunlarım İsviçre'de eğitim alsınlar. Çok özel okulları var.
Evet.
Ya şimdi konuyu dağıtmayacağım.
Lütfen. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet yani Ne yapmayı düşünüyorum? Yani cevap versem de 50 bin lira tamam diyoruz Kenan Bey. Vermesem de değil mi?
Yanlış cevap verirseniz 30 bin liraya düşersiniz. Doğru cevap verirseniz 100 bin liraya yükseleceksiniz.
Bırakırsam 50 bin benim.
Çekilirseniz 50 bin lirayla çekileceksiniz.
Ben çekileyim Kenan Bey ama yine de bir şey söyleyebilir miyim? Burada bir cevap...
Son kararım demedikten sonra hiç problem değil.
Peki, yok, hayır, evet.
Evet, tabii ki lütfen.
Cevap veriyorum ama yani 50 bin lirayla cevap veriyorum. Yani ben çekildim.
Son kararınız mı?
Evet, çekilme son kararım. Hı hı.
O zaman önce bir...
Evet, ama teşekkür ediyorum.
Evet, devam etseydiniz ne derdiniz Hamide Hanım?
Ne derdim biliyor musunuz? Bu Danimarka'yı hiç sevmedim Kenan Bey, bilmiyorum. Allah tarafından mı, his mi, duygu mu? Danimarka bana hep farklı şeyler ifade etti. Ama alkol olayı Danimarka'da ne kadar var onu bilmiyorum. Norveç'i sevdim, Belçik. Yani Belçika'yı da hep sevdim. İsviçre'ye zaten hayranım. Ben bu Danimarka'yı kullanırdım diyorum Kenan Bey.
Danimarka mı derdiniz?
Evet, evet, evet. Yansın Danimarka, ben daha fazla üzüleyim.
Bakalım ne olacak?
Evet.
Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.